Hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün harika, lezzetli, şifa deposu, ondan sonra ilaç mı ilaç desem bir çorba yapacağım. Burada gördüğünüz gibi işkembem var. Poşette bayağı vardı. Haşladım bir lokma bir şey kaldı vallahi. Neyse bana yeter canım. <laughs> Sonra terbiyem için terbiyeli yapacağım. Yani terbiyesiz sevmiyoruz zaten toplum olarak da. Tereyağım var. Dumanım var konuşturmaya. Yumurtam var, pul biberim var, unum var, sirkem var, limon suyum, bol sarımsak, 3 kaşık falan yoğurdum var. Bol bol da turşum var. Şimdi hemen yapacağım. Bu haşlandı zaten. 1 saat sirkeli suda beklettim. 1 saat haşladım. 5-10 dakikada pişiririm. Tamam işte, haydi mideye. Galiba suyum kaynadı. Kaynamamış. Heh, kaynıyor kaynıyor. Yeter. Aha. Şöyle. Hop. Sevmeyenler bu yenir mi diyecek. Sevenler de o harika diyecek. Şimdi terbiyesiz çorba olmasın diye terbiyesini hazırlayacağım bir taraftan. O şöyle 5-10 dakika kaynayınca tamam zaten onun işi. Böyle kaynarken yedire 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 vereceğiz ki yoğurt kesilmesin diye. Pürüzsüz olana kadar elektrik malum çok pahalı olduğu için böyle el güçlerine artık yöneliyoruz yavaş yavaş. Bak elektrikli değil benim <laughs> mikserim. <laughs> Ama bundan hayat olmaz be. En iyisi böyle. Güzel. Kaymak gibi oldu, kaymak gibi. Ben iyiyim bugün, daha iyiyim çok şükür. İnşallah yarın daha da iyi olacağım. Bakalım. Yarın ne getireceğini bilmiyoruz. Evet. Topak mapak kalmadı yani. Şimdi biraz işkembemizin kaynamasını bekleyelim. Tuzunu da atayım, tuzuyla beraber kaynasın. Şöyle iyidir herhalde bu tuz. Hurmalarım da o kadar güzel ki. Bayağı da vermiş. Bir tane gözüme kestirdim. Şurada olmuş var bakın. Bu çikolatalı hurma. Onu yemeğin üstüne bir güzel tatlı niyetine yutarım ben. İşte bu. Süper.
Ramazan amcalara doğru gidiyor. İşkembe fena kaynıyor. Bunlar da burayı süslüyor.
Şelak.
Bunlar da bekliyor kedinin ciğer beklemesi gibi.
Bekliyor.
Aynen.
Büyük heyecanla.
Aynen. İşkembeyi. Evet. İşkembemiz bayağı kaynadı. Şöyle onu da koyacağım. Terbiyesiz olmasın da. Hop, döktük. Olur öyle kazalar. Musti hayatta yemez, değil mi? İyi diyor, ne kokuyor diyor. Bol suda haşladım, attım o suyunu. Şöyle alalım kenarlarından. Bu biraz çok terbiye oldu. Emme olsun. Yumurtayı da katalım. Bak şimdi canım kek mi çekti ne? Bu karışımı görünce. Ha, bir şey düştü.
Babalar.
Hı. Aynen. Sirkesini de koyalım. Biraz limon suyu. Of, hep döktük. Biraz şimdi işkembenin suyundan alacağım. Buna koyacağım ki kesilmesin diye. Oraya girdiği zaman yabancılık çekmesin. Heh. Şöyle bu yeterli bence. Heh.
Hayda. Terbiyemiz hazır. Şimdi terbiyemizi koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Altı yanıyor. Dibinde kalmış. Bir 10-15 dakikada böyle kaynatacağız. Kaynayana kadar da karıştıracağız ki kesilmesin diye. Yoksa yoğurt kesilir. Tencere büyük tabii ki. Çorba az oldu ama tencerenin altı kara. Mutfaktakilerini burada kullanmıyorum. Ah.
Değil mi lan Semiha abla?
At at yansın. Patates de haşlanmış, patates de kızartacağım şimdi tereyağlı. Burada yiyeceğiz beraber. Sen niye atlet giymiyorsun la? Çatal görünüyor, çatal.
Kimse bakmadı değil mi? <laughs>
Açıksa bakarlar. Dur, hararetini kesme.
Çok iyi şu an. Karıştırdım bir de ben onu.
Yavaş. Oh. Şu tavayı da koyalım, yağı erisin burada. Kaynamaya başlayınca bırakacağım karıştırmayı. Kesilmesin diye karıştırıyorum. Evet, kaynamak üzere çorbamız. Bu güzel tarifimi eşinize, dostunuza, sevdiklerinizle paylaşın. Kış aylarının en güzel çorbası. Hava bugün güzel. Soğuk değil ama yeni yeni çıkıyor, serinliyor. Çok da acıktım ha. Zaten ben tokken yemek yapmıyorum, açken yapıyorum. <laughs> Ben yemek yapıyorsam bilin ki çok açım.
Evet, kestirmeden kaynadı. Bıraktım karıştırmayı. Tereyağım da kaynıyor. Eriyor. Şimdi pul biberini koyacağım. 10-15 dakika daha kaynasın böyle. Nimelenecek o kaynaya kaynaya. Oh. Harika oldu. Şöyle. Oh. Ah. Aha işte lokanta usulü işkembe. Şimdi hemen patatesimi alıp geliyorum. Bunu buraya çekiyoruz. Soğumasın. Heh. Patatesimi haşladım. Bol tereyağım da var. Şimdi kızartacağım onu. Böyle ezerek. Oh.
Aa, havlıyorlar.
Havlıyorlar. Havlasınlar. Onların işi havlamak zaten. Canım. Köpek dediğin havlar yavrum. Siz içine kaşar da koyabilirsiniz tabii ki. Heh. Feridun tuzu getirsene gülüm. Sen de bulaman ki. Keçi resmi var dışında. Şöyle tuzunu da atayım. Bu küçük patatesle yapılsa daha iyi olurdu. Emme. Heh. Ah, ezanımız da okunuyor. Şöyle çevirdim. Yakına gel Musti. Hı. Kaşar koyayım içine.
Olur.
Biraz daha yağ da koyalım hatta. Hoppala. Hadi. Aziz Allah, aziz Allah. Aha. Evet. Patates yağı yaladı yuttu. Çorbamız soğumasın. Kaynıyor orada ağır ağır. Şöyle içine koyuyorum. Bu dağıldı ya. Olsun ama güzel olur o. Tereyağının şeyine de.
Eridim bittim anne yollarına. Beni niye katıyorsun patatesi? Pataya. Patates.
Güzel olsun diye. Bak ne güzel kızardı. Ben kaşar sevmediğim için. Aha. Feridun bir tabak al da gel gülüm bana. Oo, bak nasıl eridi kaşarlar. Sizi gidi kaşarlar sizi. Çorbamızı da karıştıralım bir yandan. Kim bilir şimdi nasıl tabak getirecek. İnşallah güzel bir tabak getirir. Ben şöyle çorbamı koyayım hafiften. Evet.
Oh. Kaynar kaynar. Hah. Bak kocaman tabak getirdi. Şunu ben kendime alayım. Tamam yeterli. Gerisini çocuklar yesin.
Mustafa'dan mı yiyek?
Evet. Çay suyunu da koydum ben. Şey yaparsın da o çaydan. Dur. Erkekler yer. Hah. Şimdi fırına süreyim aşkım ben bunu. Yanmasın. Aha, tamam. Çorbam sarımsaksız olmaz tabii ki. Sirkeyle beraber. Tamam. Biraz kaldı sarımsağım, alacağım onu sonra. Şöyle sirkeyle de. Ne dedik? Kendi kendimizin doktoru <laughs> olacağız dedik. Mustafa korktu vallahi arkada. Şöyle çorbama koyuyorum bol.
Ay.
Allah. İğneye de gideceğim ama beni kovmazlar inşallah.
<laughs> Ağzından yapmayacaklar ya.
Oh. Olsun. Hı. Oh tamam, hemen yemem lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel olmuş gerçekten. Patates de güzel olmuş.
Sarımsak turşusu benim yaptığım değil. Bu hazır. Okunan akşam ezanıydı. Ekmek yemiyorum gördüğünüz gibi.
Çocuklar da içeride yiyor. Ya Rabbim şükür elhamdülillah. Bugün de doyduk çok şükür. Daha da yemeyeceğim. Ay. Şimdi çorbamı boşaltacağım. Bakalım çorba kime nasip olacak. Azıcık kaldı ama olsun. Ay, sarımsağımı da alayım. Yemeği yiyince halim gidiyor. Nereye gidiyor anlamadım. Ay. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hurmamı da yesem miydim acaba? Unutmadım onu. Unutamam onu. Çünkü ben hurmayı çok seviyorum gerçekten. Şimdi alma da alamam ki onu. Her şey gönlümüzce olsun inşallah. Allah'a emanet olun tekrar tekrar. Kendinize iyi davranın. Kendinizi üzmeyin. Çünkü çok değerlisiniz. Değerimiz hiçbir zaman bilinmeyecek, ayrı konu. Maalesef böyle. İyi düşünün, iyi olsun. İyilikler bizimle olsun. Allah'a emanet olun, esenlikle kalın.